Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Maslak Atatürk Otosanayi'nden sesleniyoruz. Boss Mekanik firmasının konuğu olduk. Firma sahibimiz Sayın Türker Kablan ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Türker Bey.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Türker Bey, burada Atatürk Otosanayi'nden sesleniyoruz sevgili izleyicilerimize. Gerçekten artık tüm sanayinin kalbinin attığı yer haline geldi Maslak. Bu anlamda da sizler de çok çok uzun yıllara dayanan bir bilgi birikiminin Boss Mekanik'te buluşması var burada. Çok yeni olarak bizlerlesiniz ama yine biliyoruz ki çok uzun yıllara dayanan bir tecrübe, bir geçmiş var. Bizlere o keyifli yıllardan bugünlere taşır mısınız lütfen?
Valla bu meslek aşkı bana ilkokul
Çocukluk yıllarından değil mi?
sınıf başladı. Evet. Orada işte ilkokul bitirdikten sonra çıraklık olarak mesleğe başladım.
Tam bir alaylıyız.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Ondan sonra yani çıraklık yıllarım aşağı yukarı 7-8 sene falan sürdü. Ondan sonra işte kalfalık, ustalık, işte askerlik.
Gitgide gitgide ilerledik.
Evet, askerlikten sonra işte yetkili serviste çalıştım. Suzuki servisi. Ondan sonra Suzuki servisinden sonra Subaru servisi. Subaru servisinden sonra işte bir aşağı yukarı bir 13-14 sene Subaru servisinde hizmet verdim. Ondan sonra kendime yer açmaya karar verdim.
Ve Boss Mekanik doğdu diyoruz değil mi?
Özel servis. Olsun.
Kaç yılından beri bizlerlesiniz Boss Mekanik olarak?
Kesin. 2010 yılında başladık.
2013. yıla girdik.
3. yıla girdik. Allah nasip ederse.
İnşallah nice 3 yıllar, 13 yıllar, 23 yıllar olsun diyoruz sizlere. Peki efendim burada yani Boss Mekanik deyince aklımıza hangi hizmetler gelmeli diyelim?
Teşekkür ederim. Şimdi burada Subaru özel servis ağırlıklı Subaru yapıyorum. Burada işte mekanik, kaporta, boya, rot balans hizmetleri vermekteyiz.
Yani Subaru ile ilgili tüm hizmetler sizler tarafından veriliyor galiba.
Tabii ki, tabii ki.
Peki efendim burada gayet iyi biliyoruz ki özellikle %90 Subaru ama Subaru olan müşterilerimizin eğer ikinci bir arabası varsa ya da eşinin, dostunun ya da çocuğunun kesinlikle onlara da hayır demiyoruz.
Kesinlikle.
Bu usta eller onlara da hizmet veriyor ama özellikle Subaru diyoruz değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Subaru, Subaru, evet efendim.
Artık onunla ilgili yani tam bir uzman şekildesiniz ve bununla ilgili sevgili uzman Arkadaşlarımızla hizmet veriyorsunuz. Çünkü bu iş bir ekip işi gerçekten de. Buradan da sevgili arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ellerine, kollarına sağlık diyoruz. Burada efendim bizlere yani müşteriler olarak büyük yükler düşüyor biliyoruz ki, yani sizleri seçerken sizlere arabalarımızı, ki onlar ikinci evlatlarımız oluyorlar bir zaman sonra, onları teslim ederken nelere dikkat etmeliyiz ustacığım ki hani sonrasında başımız ağrımasın diyelim.
Doğru. Şöyle söyleyeyim, yani bakımlarını muntazam şekilde yapılması lazım. İşte atıyorum frenleri işte elden geçmesi lazım. Motor ayarlarıydı, efendime söyleyeyim işte rota ayarlarıydı gibi buna benzer. Yani arabadan düzgün bir randıman almak için rutin bir şekilde periyodik bakımlarının yapılması lazım.
Rutin bir şekilde.
Yani bunlar mesela atıyorum mesela her 10 binde bir, 12.500'de bir, atıyorum 40 binde bir bunların bir ağır bakımları vardır. Bunların yapılması lazım. İşte atıyorum otomatik şanzıman yağıydı, diferansiyel yağlarıydı, fren hidrolik sistemi. Bunların hepsinin elden geçmesi lazım
Yani insanın rutin böyle bir check-up yaptırması gerekliliği gibi sanıyorum arabamıza da bir check-up yaptırmak gerekiyor belirli kullanımdan sonra.
gibi. Evet.
Peki ustacığım, burada sizler gibi bu servisi veren birçok firma var. Gerek sanayide olsun gerekse dışarıda olsun. Peki bizler sizleri tercih ederken nelere dikkat etmeliyiz?
Ya şöyle söyleyeyim yani en azından mesela internette hani bir girilip işte ustanın işte nereden gelmiş, işte kaç senelik tecrübesi var, referanslara bakması gerekir.
Yani referanslara bakmak gerek diyorsunuz.
Yani bakılması gerekir. Bunlara dikkat edilmesini düşünüyorum. Hani
Değil mi? Bir de ustacığım burada kullanılan tabii ki sizlerin yani el emeği göz nuru bu işler ama tabii ki burada kullanılan materyaller de çok çok önemli. Yani bu anlamda da teknolojiyle birlikte bizlerlesiniz. Yani gelişen teknolojiyi de bizlerin bakımı için kullanıyorsunuz arabaların. Bu anlamda da en ileri teknolojiyi burada Boss Mekanik'te buluşturmuş durumdasınız arabalarımızla ilgili olarak. Kaç kişilik bir ekiple bu hizmeti veriyoruz?
valla boya kaporta, rot balans bunları sayarsak aşağı yukarı bir 7 kişi bir ekibiz.
Hı hı. Peki kaçta kaç arası alıyoruz bu hizmeti?
İşte sabah 9, akşam işte 6.30 gibi filan bitiyor.
Hı hı. Bitiyor. Cumartesi pazar da buna dahil mi?
Cumartesi pazar biraz erken paylaşıyoruz. Saat 3.30-4 arası.
Pazar açığız.
Pazar kapalıyız ama servis yani yol hizmetimiz var.
Pazar kapalıyız. Cumartesi günü de 3'e kadar açığız.
Tabii ki, tabii.
Ama bunun yanında bir alo kadar yakınız diyoruz galiba.
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Burada 7/24 diyebilir miyiz bunun için?
Kesinlikle.
Hani bir zorda kaldığımız zaman özellikle Subaru olarak yani sizi aramışsak arabamızla ilgili biliyoruz ki ustamız en acil bir şekilde bizlere ulaşabiliyor.
Tabii ki. Doğrudur. Kesinlikle.
Peki efendim, burada sevgili izleyicilerimize, müşterilerinize iletmek istediğiniz herhangi bir mesaj var mı alalım?
Valla müşterilerime ben şunu söylemek istiyorum. Hani araçlarını, bakımlarını düzgün bir şekilde yaptırmasını, yani Yolda kalmamaları için normal periyodik bakımlarına gelmelerini, bunları söylüyorum.
Hı hı. Bunları yaptırırlarsa daha uzun sağlıklı bir şekilde kullanırlar galiba arabalarını.
Yani tabii ki daha uzun süre kullanabilirler araçları.
Peki Türker Bey, hedefler arasında neler var efendim?
Yani hedefler arasında şöyle söyleyeyim, hani daha böyle bir yetkili servis yoluna doğru gitmek. Hani biraz daha yani kadroyu büyütmek, işte sigorta şirketleriyle anlaşmak gibi buna benzer bir planlarımız var yani.
Biz de inşallah bu planlara en kısa sürede ulaşmanızı diliyoruz ama aynı kaliteyle ve aynı güler yüzle birlikte sağlıcakla kalın.
Kesinlikle. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Maslak'tan, Atatürk Oto Sanayi sitesinden, Boss Mekanik'ten sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli anlatımdan sonra artık Subaru deyince adres belli diyoruz. Boss Mekanik. Söz merkez stüdyolarında.